İl Genel Meclisi Kasım ayı toplantıları gerçekleştirilen ilk oturumla başladı.
Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün 1 Kasım Pazartesi günü toplantımızın da birinci günü. Bu ay bütçe ayı olduğundan dolayı 20 gün toplantımız devam edecek. Ben yapacağımız toplantıların hayırlara vesile olmasını dileyerek hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldin diyorum.
İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Şerbet Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı.
Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Bir açıklama yapmışlar, bir şeyler yapmışlar. Biz bu konu hakkında hiçbir bilgimiz yok ki biz bunu encümene gönderiyoruz.
Mecliste söz alan MHP Meclis Üyesi Osman Dilek, İl Özel İdaresi'nin yapmış olduğu asfalt çalışmalarını değerlendirdi.
Biliyorsunuz yama işleri yapılıyordu bizim burada. En son Hankendi'de yama işi devam ediyordu. Aksa'nın kazarak doğalgaz tesisatı çektiği yerlerde yama programı vardı. Orada yama programı çalışıp bittikten sonra bazı yerlerin yama yapılmadığını gözlemledik. Gittik baktık, dün de gittik, kontrol ettik, gezdik, baktık oraya. Hakikaten o şekilde yapılmış. Şimdi bunu niye söylüyorum burada? Biz burada planlı, programlı çalışılan, yapılan hiçbir işe karşı çıkmadık. Hiçbir birim müdürüne, hiç kimseye gidip şunu yapın, bunu yapın diye talimatlar vermedik. Böyle bir talepte de bulunmadık. Maalesef biz bu taleplerde bulunmamamıza rağmen özellikle bazı yerlerin, bazı insanların talimatlarıyla bazı yerlerin yapıldığını tespit ettik. Şimdi elbette ki bu arkadaşların talepleri de yapılması lazım. Yapılsın da ona hiç itirazımız yok. Fakat şimdi böyle zikzak atlar gibi bazı yerleri yapmayıp onun peşinde devamındaki yerleri yapmanın bir akılla, izanla izah edilecek bir durumu yok.
Dilek'in konuşmasının ardından AK Parti Meclis Üyesi Orhan Akyel söz alarak zan altında bırakıldığını söyledi.
İşi geçiştirdi. Birilerini zan altında mı bırakıyor, teşekkür mü ediyor, ben anlayamadım o konuyu. Şimdi gidip Orhan Akyel ve Leyla Hanım'ın söylendiği yapılıyor, bizim dediğimiz yapılmıyor demişsiniz. Şahitli ispatı bu. Ben de dün gittim, baktım, söylediği yere baktım, o doğal gazın geçtiği yeri yapmışlar.
Orada yani bizi zan altında bırakmanın ne anlamı var?
Konu iki isim arasında tartışıldı.
Aksa'nın kazdığı yerlerin belirli insanların talimatıyla yapıldığını Allah da biliyor, kul da biliyor, herkes de biliyor. Bunun elbette ki ben bunu bir şey söylerken kinayeli söyledim. Dedim ki biz müdürleri falan rahatsız etmiyoruz. Biz haddimizi biliyoruz. Bir program yapılmışsa programın içerisinde yapılır. Bir mahalleye, bir köye girdiğiniz zaman o şu sokağı programa koyan kim? Öteki sokağı programa koymayan kim? Ne demek yani şimdi? Müdüre demişim ki müdürlere falan bu işin içine bulaştırmayın. İşin içinden çıkamazsınız. Ben müdürü falan kimseye de hiçbir müdürle de yüz yüze görüşmemişim. Yüz yüze hiçbir müdürle de Orhan Bey'in söylediği şeyler görüşmemişim. Aslında çirkin olan şeyler bunlardır. Ya Orhan Bey'e yanlış bilgi vermişler. Elbette ki talimatlar verilmiş, şuraları yapın. Söyleyebilirdi, Orhan Bey de söyleyebilir. Şu sokağı, şuradaki şeyleri yapın. Ben Orhan Bey niye bunu yaptırmış diye kızmıyorum. O yanındaki, önünden geçiyorsun, orayı niye yapmadınız diye soruyorum. Kim onu programa koydu, kim onu programdan çıkardı? Benim sorduğum bu. Biz 8 tane İl Genel Meclis üyesiyiz. Yani sadece bu programı Orhan Bey mi yapıyor şehir içindeki yamayı? Bizim ne haberimiz, hiç tane haberimiz yok.
Konu anlaşıldı.
Hiç, ya başkanım cevap veriyorum. Bak arkadaş söyledi, sakin dinledim rahatlıkla. Bu biz 8 tane İl Genel Meclis üyesi değil miyiz meclis şeyde, merkezde? Daha biz 1 metre ne asfalt ne yama yaptırmış ne de bir talepte bulunmuş değiliz.
Şimdi Osman Bey il dışında olduğu için beni aradı. Ben orada ekip şefine dedim ki bakın ihtiyaç olan, gerekli olan tüm yerlerin yapılması. Bana söylediği şuydu, bizim asfaltımız yok. Biz bekliyoruz, belediyeden asfalt gelecek, biz ona göre yapacağız.
Dilek ve AK Parti Meclis Üyesi Orhan Akyel arasında uzayan konunun ardından meclis toplantılarının ilk oturumu tamamlandı.